Hepinize merhaba arkadaşlar. Car for Sale Simulator 2023'e hoş geldiniz. Bugün bu oyunu oynayacağız. Güzel bir oyun. Al sat oyunu. Araba al sat yapacağız. Yarış falan yapacağız herhalde. Bir şeyler falan var. Arada şey yaparız. Caddede falan gazlarız. Tünel münel var.
Anladın mı?
Her şey var ya. Hadi şuradan şöyle New Games diyelim. Evet, şimdi ne yapalım? Ne diyor? Ofisin önünü temizle. Öğretici paneli T diyor. Şuralar temizleyelim hemen. Bayağı ses çıkıyor ya. Ver bunlar, ver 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 ver. Sandalyeyi ver, çöpleri ver. Bunları at kontörü. Bu arabayı da at. Valla tertemiz oldu ha. Dükkanımız burası arkadaşlar. Dışarıya çıkamıyoruz şimdilik. Aç bakalım kapıyı. Oturalım bilgisayarımıza. Şimdi dekorasyon, ofis düzenleme modu. Heh, tabela burada. Tabela. Tabelanın ismini ne koyalım? Dükkanımızın ismi ne olsun? Genişletir galeri. Otogaleri. Çok sokun çek otogaleri. Olmadı ya. İyi oldu mu? Galerici diken oto.
Nice.
Güzel güzel böyle dursun ya. Ben bir şey bulamadım. Şimdi aklıma bir şey gelmedi. Galerici diken oto koydum. Bu böyle kibarlaştırılmış bir diken oldu. Normalde siz anladınız neyse. Tamam mı? Rengi böyle olsun. Genişlik geniş, bayağı geniş olmalı, tamam mı? Buraya gelen herkesi genişleteceğiz. Boyut iyi. Rengi kırmızı değil de beyaz beyaz. Beyaz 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 iyidir. Şöyle tamam, süper oldu. Evet, şu an diyor ki müşterilerin gelmesi için ofisin açık olması lazım. Ofis önündeki tabeladan ofisi açıp kapatabilirsiniz. Bilgiler, müşteriler 7-20 saat aralarında gelir. He, 7 saat 7 ile akşam 8 aralığında geliyormuş. Şuradan dükkanımızı açalım diyeceğim. Açalım, evet. Open. Gelebilirsiniz. Şimdi de diyor ki ofis işletmenizi tamamladınız. Araba satın almak için mahalleye gidin. Durağa gideceğiz şimdi arkadaşlar. Durak nerede var burada? Ha, şurada bir durak var. Şurada bir adam gördüm ya. Bu ne yapıyor burada? Sen ne yapıyorsun burada? Evsiz diyor. Bu adam evsizmiş arkadaşlar. Burada diyor ki işe al diyor. Neyse ileride alırız. Şimdi ben 500 dolara bu adamı alamam ki işe. Bunu bir hamama falan göndeririz. Para verelim bir. Kaç dolar verdik ya? Yanlışlıkla fazla mı verdik? Ne yaptık? Neyse yeter ona. Şöyle gidelim durağa da mahalleden araba kiralayalım. Seyahat ediyorsunuz diyor. Gidiyoruz mahalleye. En güzel, en kaliteli arabaları biz alacağız. Biz seçeceğiz. Siktir git lan. Sen nesin öyle? Ha, burada bir Renault var. Bunu alalım. Konuşalım. Ne diyor? Arabanın tüm detaylarını görebilirsiniz. Detaylar gizli ise açmak için yetenek puanı kullanabilirsiniz. Tamam. Raporun doğruluğunu buradan görebilirsiniz. Satıcı size yalan konuşuyor olabilir. Doğru detayları görmek için ekspertiz yaptırabilirsiniz. Tamam. Aracın hasarlı veya boyalı parçalarını buradan görebilirsiniz. Gizli ise yetenek puanı ile açabilirsiniz diyor. Tamam. Merhaba kardeşim, merhaba.
Aracında ABS var. ABS var mı bunun aracında? 6427 TL'ye ne dersin diyor. Siktir git diyelim. Bu aracın en iyi özelliği bütçeye uygun bir fiyatta olması. Fiyatına pek fazla esneklik yok diyor. Pazarlık yapamıyoruz. Arabaya bakalım şöyle. İyi, güzel duruyor ya. Hasar kaydı var mı bunun? He? Neyse bunu alalım. Bunu aldım arkadaşlar. 1024 dolarımız kaldı. Yeni arabamıza binelim. Arabayla alakalı tüm şeyleri sağ tarafta görebiliyoruz gördüğünüz üzere. Tamam, geç. Arabanın şuradaki durumunu buradan görebilirsiniz. Tamam, nos veya diğer parçalar takılı olup olmadığını buradan görebilirsiniz diyor. Motor I diyor. I ile çalıştıralım şöyle. Evet. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Ha, çalıştı, tamam. Frenler biraz sıkıntılıya benziyor. Arabadan indim yanlışlıkla ya. Şöyle ilerleyelim. Bayağı ya. Süper nice. Şöyle bakalım. Uf, kornaya bak, bu nasıl bir korna? Bu ne böyle? Yeni araba aldım lan. Şurada uf, gidelim hadi. Bizim dükkana gidelim de bunu satalım. Bizim dükkan da yakınmış. Keşke yürüyerek gelseydik. Şurada ver yanı. Vermedi. Bunu ne yapacağım? İçeriye mi sokacağım şimdi? Şöyle şuraya sokalım. Arabayı satmak için ofisin önüne park ediyorsunuz. Daha sonra bilgisayar web sitesine gidip satışa çıkartıyorsunuz. Aracın durumuna göre. Dur motoru kapatalım da boşuna yere benzin gitmesin. Şöyle inelim, ofisimize girelim. Buradan bilgisayardan web sayfası. Hepsi satış. Satış olmayanlar. Satış benim arabam. Satılan araba. Ne yaptım ben? Neye bastım ya? Eve git. Web sayfası. Tamam, buraya Renault, bak Renault Broadway. Tamam mı? Ne diyor sol taraf? Sol tıklayarak fotoğraf ekleyebilirsiniz. Sağ tıklayarak fotoğrafı silebilirsiniz. Geç. Arabanın fiyatını buradan girebilirsiniz. Tamam. 6427 dolara aldık. Bunun gideri 9000'e 0.9000 olur mu oğlum? Hiç manyak mısın sen ya? Şunu sil. 9000 ne oldu? 9000 oldu. 9000 iyidir. Buraya ilan ismi koyalım. Aracımız tertemiz, sigara bile içilmedi. Aynen böyle iyidir. Böyle paylaşalım hemen. Böyle satışa koyduk arkadaşlar. Şimdi müşteri gelmesini bekleyeceğiz. Harika, ilk arabanız satışta. Arabanın durumuna göre müşteriler gelir. Araba hasarlı mı? Fiyat iyi mi? Müşterileri memnun etmek için. Tamam, geldi müşteriler. Bu dayıya satacağım bu arabayı ya. Bu dayı bak. Tam Broadway'cı var ya. Hanımefendi siz bu arabayı süremezsiniz. Yalnız ben size söyleyeyim. BMW gelecek ileride yakında, tamam mı? M30 ondan şey yap. Sen de çok gençsin be. Dalga geçerler seninle. Şu dayıya bir konuşayım bakalım. Ne diyor? Merhaba kardeşim. Selam kardeşim. Eğer istersen... Durun la, biraz yavaş konuşun, Allah belanızı. Eğer istersen...
Eğer istersen arabama bir göz at. Neredeyse hiç hasar bulamazsın. Ne hiç hasarı? Hasar sıfır sıfır, hiçbir şey yok. Ne diyor? Bu araçla yapacağın sürüşler hayatının en keyifli deneyimleri arasında yer alacak. Fiyatı ise sadece 9000 dolar. TL mi? TL. Bu fiyat aklımı kurcalıyor. Bir dakika diyor.
Yazık kafana.
Ben bu hanımefendiye satacağım. Güle güle kullanın. 9000 dolara sattım aracımı. 10.024 dolarım var. 10.024 yok. 10.024 dolar aynen. 10.024 dolar.
Yazık kafana.
Ne diyor? Uyku zamanı, harika bir gündü şimdi. Uyuma zamanı diyor. Gidelim uyuyalım. Bak la. Bu kim la? Bu Kofi kim? Manyak mıdır deli midir nedir ya? Vallahi rahat rahat uyuyamayacağız mı? Kapıyı aç. Arabanı kapat. Böyle şurada uyuyalım. Sonuç. Gün sonu raporu diyor. Kazanılan para 9000 TL. Harcanılan para 6427 TL. Sonuç 2573 TL. Sonraki gün diyelim ve ikinci günümüze geçelim. Burada buzdolabı var. Çalışmıyor herhalde. Sahilin kenarında güzel bir evimiz var. Çok harika bir yer. Şurada mangal yaparız bir gün, hatırlatın da. Ne diyor? Son. Arabanızı tamir ettirebilir, boyatabilir, özelleştirebilir veya yıkatabilirsiniz diyor. Araba pazarına haftaların belli günlerinde açılıyor. Ofise bir gidelim ya. Pazar var falan varmış. Artık arabalarımızı şey yapabiliyoruz, boyayabiliyoruz. Tamir edebiliyoruz. Araba pazarı bazı günler açılıyormuş. Bu çöpleri kim attı buraya? Biz dükkanı dün kapatmadık mı? Evet, kapatmadık. Şöyle gidelim şimdi çöpe atalım. Nice, güzel. Bu çöpü de ver. Bugün dilenci yok, çalışmıyor herhalde. Demek ki dün, ben dün çok para verdim ya. Gidelim araba alalım, ne yapalım? Dur bakalım şu dediği pazar açık mı ya? Oraya bakalım mı? Aracınız ya bir siktir git ya. Ne oluyor? Bu ne? Korktum ya. Aa, bu da Broadway. Aa, ne kadara satıyor bunu? Ben sat dedim bunu 6600'e. 200-300 dolar kar koymuş. Neyse ben senden alacağım. Boyattırmış arkadaşlar. Şurada bir araç var. Şurada bir araç var. Uno'yu alalım mı? Aynen bu teyzeden alalım. Merhaba teyze. İyi günler, iyi misiniz? Sizin fiyatı sadece 6946, kaçırma diyor. İstemiyorum. Bir de bu hanımefendi var. Bu hanımefendi. Ha bak burada kırık dökük yerler var. Ne kadar istiyorsunuz bu arabaya? 668 lira. Bunu alalım, tamir ettirir, boyatır, şey yaparız. Tamirhane nerede ya? Tamirciye bir gidelim. Kornası çalışıyor mu? Korna çalışıyorsa tamam. Hop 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 bas gaza. Frenler de sıkıntılı biraz ya. Ver yanı. Vermedi. Herhalde burası tamirci mi? Dur bakalım, girelim bir içeriye de. Selamünaleyküm oto tamir.
İyi misin? Bizim şu araca bir bak ya. Konuş. Şimdi kitler diyor. ABS var. TCS var demiş miydi bize ya? TCS yokmuş. TCS takalım. Tamam mı? Turbo tak buna. Normal kit tak. Drift kiti tak. Bu araba var ya, çok pahalıya satacağız. Yarış kiti de tak. Niye taktı bu kadar bir şey ya? Neyse takılı dursun. Bozarım bozmaz. Araba ayarlar diyor. Süspansiyon. Şöyle bir bakayım. Heh, şöyle. Takalım, eğir takalım. Arka, ön, öne takalım. Şöyle yanar. Kamber diyor. Açı buna gitmez ya açı. Pozisyon. Buna yok, bunlar olmaz bunlar. Tekerlekleri bakalım, tekerleklere. Disk, teker, jant, jant, jant. Şöyle bir bakayım. Nasıl bir şey gidebilir buraya? Şöyle şundan takak gitsin ya. Şöyle. Tamir abi buradaymış tamir. Araba nereye gitti? Oo, arabayı kaybettik ya. Aa yok, burası açık arttırmamış arkadaşlar. Dur dur, burası açık arttırma. Otur. Bugün kapalı ve kapandı diyor. Bugün kapalıymış. Taksi. Allah belanı vermesin. Ne yapıyorsun orospu? Ağzım bozulur, öyle kornaya mı basılır? Korna sesi de çok geliyor. Korktum yani. Bizim araç burada. Arabaya bin. Araba. Konuş bununla. Sağ ön kapıyı düzelt. 330 dolar tamir ediliyor diyor. Bunun daha dolması da var ya. Sağ olasın usta. Aracın bir şey yok değil mi? İyi iyi. Bakın bir. Harbi güzel yapmış abi. Aracı boyattırsak mı ki beyaza? Yoksa böyle iyi mi? Bu arabanın sesi falan da değişmiş ha. Yükselttik ya bayağı. Şöyle. Bir dakika bir dakika kardeşim, bir dakika bir dur da bir çıkak ya. Gösterir misin be bu? Senin ağzına sıçarım. Ay çok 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 basıyorlar. Çok, Allah kahretmesin. Nereden geçtim ya? Oo, sesi duydunuz mu? Çu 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 yapıyor. Böyle. Mal hala basıyor, mal mal. Beyin yok beyin. Şöyle bir mahallede bir gazlayalım bakalım. Nasıl gidiyor? Oho. Ver yanı vermiyor. Ay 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 ay. Ya tam siyah yapak ya da beyaz olsun. Satışa koyacağım şimdi bu araba. Neredeydi benim ofis? Şöyle girelim içeriye. Park et. Evet. Gidelim de ilanımızı koyalım. Şöyle web sayfası. Fiat Panda. Tamam mı? Şöyle girelim. Harcanan yapılan masraf diyor. Ben o kadar masraf yapmadım ki, daha fazla yaptım. Benim 10.000 dolarım vardı. Şu an ne kadarım var? 2000 dolar dedi. 8000 dolar. Biz bu arabaya para harcamış durumdayız şu an. 14 15.000 dolar. Bu 15.000 dolar eder ya herhalde. Eder eder. Evet, Fiat Panda az yakar. Yakar.
Çok kaçar. Aynen böyle. Yapıştır gitsin. 15.000 dolar. Yıl 2010 yılında. Daha yeni sayılır. Yanar yanar. Hiçbir hasarı yok. Güzel. Satışa koy. Böyle müşteri. Ana saat geçti ya. Neyse yapacak bir şey yok. Böyle mahalleye gidelim. Mahalle değil ya. Olamaz, yanlış şeye bastım. Hı. Geldik. Kim yaktı lan bu ateşi buraya? Burada bir seks dönüyor ya. Müzik çalmıyor. Nerede çalıyor müzik? Kim açtı lan o müziği? Gidelim de arabamızı satalım. Bak yine buralar çöp olmuş. Hangi ipne atıyor bu çöpleri buraya, ben anlamıyorum ya. Oğlum orospu musunuz ya? Gel gel, panda geldi. Yeni nesil. Yeni nesil 2010 model. Ya ben açık arttırmaya gidiyorum ya. Ama akşam ya. Bak saat 9:23 AM yazıyor. Orada 05 PM yazıyor. 05 PM'de gideceğiz. Aracımıza bakmaya gelen yok. Arkadaşlar bakın bakın ne buldum. Bakın bakın izleyin şimdi. Bak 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 bak. İzle izle izle. Oba. Gördünüz mü? Ben buradan böyle uçarak her yere giderim. Böyle bir daha bir dene şuradan şuradan dene. Of bayağı uçuyor ha. Açık arttırma başlamış herhalde. Çok ses var. Selamünaleyküm. Bu ne kadar? Bakayım. Aa buna girilir. Aracı almak için. Aa yok. Aracımızı şeye koyabiliyoruz. Açık arttırmaya koyabiliyoruz. Ama olmaz. Koymam. 1300 ile başlıyor. Günlük bilet al diyor, alalım. 300 dolar mı? Adam mı sikiyorsunuz oğlum? Allah Allah. Bilet satın al. Şöyle gidelim oturalım bakalım. Daha varmış, 4 dakikası varmış ya. Boştan yere geldik. Yapacak bir şey yok. Satıyorum bu aracı. Açık arttırmadan yeni bir araç alalım. Daha öyle kafama göre her şeyi almayacağım. Yok artık. Açık arttırmadan araç düşürebilirsek böyle iyi. Onu alalım bari. 8000 dolarımız var. Mal gibi boştan yere yükseltme yaptık son ya. Açık arttırmaya son 4, 3, 2, 1, 0. Evet, açık arttırma başladı. O güzel bir araba. Başlangıç bu ne la? Ben veremem ki o kadar. Adamlar ezdi bizi, paralarıyla ezdi ya. Mahalleden gidelim bari, bir araç alalım da bakalım da. Onu da satalım, son araç olsun o da. Bu araba ne kadar istiyorsun amca sen bu arabayı? Selam kanka. 83 bin lira diyor. <laughs> Ne ara gelişiniz bu kadar? Bir durum bismillah, daha oyuna başladım. 8.000 dolarım var. Ha, BMW var burada. Beyefendi bu aracı bana ucuz bir fiyata verir misiniz? 153 bin diyor. Ben nasıl mahalleye düştüm? Bir anda kapandı zaten. Herkes evlerine gitti. Akşam olduğu için. Şuradan biz karavana gidelim. Karavan. Bin otobüsümüze. Yeterince rezil olduk bugün. Bu bölüm burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Böyle serilerin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. İstediğiniz bir oyun olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum.